Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Merhabalar. Biz yine çardaktayız. Neler yapıyoruz? Bir taraftan süt pişiriyoruz. Bir taraftan annem fasulye ayıklıyor. Ben yemek yapıyorum. Gece mece demiyoruz arkadaşlar. Biz çalışıyoruz sürekli. <laughs> Şimdi şöyle e, arkadaşlar yeşil fasulye biraz denesinden biraz yeşilinden karıştırdım. Şimdi içine patlıcan doğruyorum. Patlıcanları ince ince doğruyorum. Patlıcan da bahçeden, fasulyeler de bahçeden. Şimdi bunları güzelce doğrayacağım. İçine bir tane de patates atacağım. Şimdi yemek koyacağız. Süt pişsin önce. Ne yapayım? Bu da yüzünü yıkaydı değil mi? Misafir mi götürecek? Kız, kara kız misafir mi götüreceksin kız? Şöyle arkadaşlar patlıcanı doğradım. Şimdi inceden böyle patatesi de doğruyorum. Aslında önce patatesi yıkayıp da doğramam lazımdı ama bugün böyle olsun. Hepsini, bütün malzemeleri bir yere toplayacağım. Hepsini birlikte yıkayacağım. Ondan sonra yapacağım arkadaşlar yemeği. Evet arkadaşlar sütümüz kaynadı. Şöyle göstereyim size. Yemeğimi koydum. Yemeğe bütün malzemeleri koydum. Dibine so e, soğanı, domatesini de koydum. Üzerine çakıl tuz attım ve sobanın üzerine koydum arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi süt pişti. E şimdi bunu içmeden herhalde olmaz. Şimdi şuradan birer bardak da süt içelim annemle. Önce kedilere verdim. Onlar içtiler. Şimdi de biz içelim. Mis gibi doğal inek sütü. Evet. Bu da tamam. Evet arkadaşlar, sizlere hayırlı akşamlar. Ee, iyi seyirler. Biz iş yapmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi işler çok. Hayırlı akşamlar, iyi seyirler.